Evet arkadaşlar, performans testlerimiz, son bakış performans testlerimizin sonuncusu, kitabımızın da son testindeyiz. Bakalım sorularımıza. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Birinci cümlede çekim ekinin yapım ekinden önce kullanımını örnekleyen sözcük vardır. Arkadaşlar çekim ekinin yapım ekinden önce kullanımı, mesela birkaç tane örnek vereyim. Kapı sözcüğü isim, kapıda hal ekini aldı bakın. Kapıdaki çocuk desem, şimdi buradaki ki eki sözcüğün türünü değiştirdiği için yapım ekidir. Sıfat yapan ki diyoruz. Böyle bir kullanım vardır. Veya farkındalık diye bir kullanım olabilir. Veya dedem, benim dedem, bakın mesela. Dedem, iyelik eki, dedem gil dediğiniz zaman böyle bir kullanım olabilir. Yani bunları çoğaltabiliriz. Bunlara dikkat etmek gerekir. Sorularda sözcükte yapı konusunda böyle örneklere değindik arkadaşlar. Devam edeyim. Şimdi bakalım bu sınava katılanlardan bazılarının ilk sınavı olduğu için bazıları masanın üzerindeki, bakın üzerindeki imza çizelgesi, üzerindeki, kapıdaki gibi. Evet, bu vardır. Yanlıştır diyor. Bu doğru. İkinci cümlede hal eki almış sözcük vardır. Sınava katılanlardan kaçı başarılı olmuştur? Sınava katılanlardan kaçı başarılı olmuştur? Bu katılanlardan derken katılanların kaçı demiş bakın. İyelik ekini de gördünüz. Ama hal eki almış mı? Evet, şu hal eki almış deriz arkadaşlar. Birinci cümlede den eki sözcüğün türünü değiştirmiştir. Nasıl değiştirir arkadaşlar den eki? Mesela su isimdir. Sudan bahane veya sıra, sıradan insan gibi. Şimdi burada bakın su isimken sudan bahane burada ne oldu? Sıfat oldu. Sıfat görevi. Yani bu kelimenin türünü değiştirdiği zaman ne oldu? Yapım eki oldu değil mi arkadaşlar? Böyle bir şey ara diyor bana. Bu sınava katılanların bazısı, bakın bazıları değil mi? Bazıları derken sınava katılanların bu tamlayan eki görevinde arkadaşım. Sözcüğün türünü değiştirmiyor. Tamlayan ekleri çekim ekleriydi. Çekim eklerini bir hatırlarsak isim çekim eklerini. Tamlayan eki, tamlanan iyelik ekleri, hal ekleri, çoğul eki ve ek eylem diyebiliriz değil mi? Fiil çekim ekleri zaten kip ve şahıs ekleri arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Sözcüğün türünü değiştirmiştir. Hayır, değiştirmemiş. Başka bir denim de yok zaten. O yüzden sorumun doğru seçeneği yanlış olan seçenek bu. Ama diğerlerini de öğrenmek adına bakalım. İkinci cümle birleşik yapılı bir soru cümlesidir. Sınava katılanlardan kaçı başarılı olmuştur? Olmuştur derken bakın soru var. Birleşik yapılı bir soru cümlesi mi? Şimdi arkadaşım katılanların anını gördün değil mi? Bu sıfat fiil olduğu için, yani fiilimsi olduğu için bu bir birleşik yapı, girişik birleşik bir cümle olur. Bu da doğrudur. İkinci cümlede birleşik eyleme yer verilmiştir. Birleşik eylem arkadaşlar. Burada da başarılı olmayı gördünüz. Etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak. Eylemek, buyurmak. Bunlar birleşik fiil yapar. Bunlar yardımcı fiille. Biliyorsunuz, bir hatırlayalım. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller vardı. Kurallı birleşik fiiller vardı. Ebilmek, abilmek, egelmek, e yazmak, ı vermek gibi. Bir de anlamca kaynaşmış birleşik fiiller vardı. Kulak vermek gibi, başvurmak gibi, öngörmek gibi, vazgeçmek gibi. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu bakımdan sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soru. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor. Bakalım birinci cümlede eylemsi eki alan sözcükler vardır. Bu sınav sınava katılan öğrenci. Katılanlardan bazılarının ilk sınav olduğu dık dik, bazıları masanın üzerindeki imza çizelgesini doldurmayı unutmuş derken bakın 3 tane eylemsi eki alan sözcüğümüz var. Dolayısıyla hangisi doğru değildir diyor. Bu doğrudur. İkinci cümlede basit ve türemiş sözcüğe yer verilmiştir. Sınav, sınamaktan sınav diyebilirsiniz arkadaşlar. Katılmaktan katılan, evet bu da türemiş sözcüktür. Kaçı da basit sözcüktür. Evet, basit ve türemiş sözcüğe yer verilmiştir arkadaşlar. Birinci cümlede sıra sayı sıfatı örneklenmiştir. Yani birinci, ikinci, üçüncü kişi gibi. Bu sınav, bakın bu işaret sıfatı arkadaşlar. Sınava katılanlardan bazılarının ilk sınavı, yani birinci sınavı diyebilirsiniz değil mi arkadaşlar? Bu bakımdan ilk ve son sözcüklerine ve orta sözcüklerine dikkat edin. Bunlar da sıra sayı sıfatı yapar. Bu bakımdan bu da doğrudur. İkinci cümlede ünsüz değişimi kuralına aykırı. Ünsüz değişimi yani yumuşama arkadaşlar değil mi? Yumuşama kuralına aykırı bir kullanım var mı? Bakın kaç, kaçı ünlüyle başlayan bir ek aldığında sert ünsüz yumuşamamış. Mesela kitap kitabı diyebiliyorsunuz. Burada yumuşama oluyor ama kaç kaçı diyemiyorsunuz veya hukuk hukuku diyemiyorsunuz. Hukuku diyorsunuz. Böyle bir durumda yumuşamaya aykırılık durumu vardır arkadaşım. Bu bakımdan sorumun doğru seçeneği E şıkkı olur. Hepsini bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 3. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki parçada parantezle boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diyor sorumuz. Sorumuza baktığımızda sert bir ses gir diye bağırdı. Bağıran ne? Sert bir ses. Özneyi ayırdım bakın virgül koyarak. Gir. Bu büyük harfle başladığına göre ve cümle değeri taşıdığına göre bir ünlem olacak değil mi? Tırnak içinde olmalı. Alıntı değil mi? Sert bir ses gir diye bağırdı. Hilal kapıyı açtı. Bakın Hilal'den sonra virgül olduğu için kapıyı açtı. Cümle bitmiş nokta olup büyük harfle başlaması gerekiyor ama küçük harfle başladığı için buraya ne getirmem gerekiyor? Burada virgül olduğu için noktalı virgül. Çünkü bu büyük ihtimal sıralı bir cümle. Küçük ve dar sayılabilecek bir büroya girdi. Bakın büyük harfle başlamış. Demek ki sıralı cümlem bitmiş. Nokta. Şimdi baktığım zaman virgül, tırnak, ünlem, tırnak, noktalı virgül ve nokta olan şık Denizli'dir. Sorumun doğru seçeneği D şıkkı olur gençler. Evet arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi ögeleri ve ögelerinin sıralanış yönüyle bu cümleyle özdeştir diyor. Bakalım. Güzel sanatlar içerisinde diye değerlendirilen edebiyat. Sanki bura özne gibi bakın. Yazılı ve sözlü bütün anlatımlar içinde barındıran, besleyen, kimi bilim ve sanatlara kaynaklık eden, toplum hafızasını canlı tutan bir kültürdür. Bir kültür değildir yüklem. Yüklem isimse arkadaşlar bir öndeki kısımlar sıfat mı değil mi, buna etki ediyor mu diye bir bakın. Ve bizim cümlemizde etki ediyor. Bakın yazılı ve sözlü bütün anlatımları içinde barındırandan tutun da canlı tutan bir kültürdüre kadar yüklem. Canlı tutan kültür olan ne? Güzel sanatlar içerisinde değerlendirilen edebiyat. Yani cümlemiz özne ve yüklemden oluşuyor. Bakalım. Toplum bireylerin birbiriyle kaynaşarak, birbirlerini geliştirerek, bakın hala devam ediyor. Toplum noktalı virgül ayırdı özneyi. Bireylerin birbiriyle kaynaşarak, birbirlerini geliştirerek, birbirlerini değiştirerek oluşturdukları yapı. Nasıl yapıymış? Oluşturdukları yapı. Bakın sıfat fiili gördünüz, bölemem. Oluşturdukları yapıdır, yapı değildir. Buranın tamamı ne oldu? Yüklem oldu. Değiştirerek oluşturdukları yapı olan ne? Toplum. Demek ki sorumun doğru seçeneği A şıkkıdır arkadaşlar. İkisi de özne ve yüklem. Evet arkadaşlar, 5. soruya devam ediyorum. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümledeki söz grubu belirteç yani zarf görevindedir diyor. Hedefler büyük olduğunda bakın korkular küçüktür diyor. Büyük olmak, büyük olduğunda dık dik sıfat fiili gördünüz arkadaşım. Hedefler küçüktür demiyorsunuz bakın. Hedefler büyük olduğunda küçüktür. Korkular küçüktür. Küçüktür yüklem. Bakın ek eylemi gördünüz. Küçük olan ne? Korkular özne. Ne zaman küçüktür? Hedefler büyük olduğunda. Zaten arkadaşım bu zarf tümleci. Zarf tümleci ise buna ne diyeceksin sen?
Belirteç görevindedir, zarf görevindedir diyebilirsin. Sıkıntı yok. Hedefler büyük olduğunda küçüktür. İkinci cümlede belgisiz sıfata yer verilmiştir. Bakalım belgisiz sıfat. Beyin hayatımızda aldığımız bütün kararlar. Bakın bütün, tüm, bu belgisizlik ifadesidir ve ismin önüne geldiği için belgisiz sıfat diyebilirim buna. Üçüncü cümlede girişik bileşik bir cümledir. Girişik bileşik olması için ne gerekir arkadaşım? Fiilimsi gerekir değil mi? Fiilimsi, yüklemden bağımsız bir tane fiilimsi gerekir. Bu nedenle yapısının iyi incelenmesi gerekiyor. Bakın incelenme derken isim fiili gördünüz. Evet, bu da girişik bileşik bir cümledir. Dördüncü cümlede vurgulanan öğe yer tamlayıcısıdır. Şimdi arkadaşlar eğer yüklem vurgu meselesinde eğer yüklem fiilse bir önceki kelimeye atar. Eğer yüklem isimse vurgu kendindedir. Bir de şunu da bilmekte fayda var. Ki gibi, da, d gibi, m, mi gibi ifadeler varsa vurguyu kendinden önceki ögeye aktarır. Bu kadarını bilmeniz vurguyla ilgili soruların yapmanıza yetecektir. Fiil ise yüklemimiz kendinden önceki. Ve peki öğretmenim fiil ama başında bir kelime yok. Devrik bir cümle fiil o zaman kendindedir. Yani fiil en baştaysa, cümlenin başındaysa ve yüklemse o zaman kendindedir. İsim cümlesi ise yine kendindedir. Ki, da, de, m gibi sözcükler varsa bunlar da kendinden önceki ögeye aktarır öğeyi. Bakalım, uzattım. Aksi halde yanlış şeylere koşullanmış bir beyin sizi istemediğimiz kararlar almaya sevk edebiliyor. Bakın sevk edebiliyor. Neye sevk edebiliyor? İstemediğimiz kararlar almaya. Bakın dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı vurgulanmış arkadaşlar. Beşinci cümle olumlu, kurallı ve eylem cümlesidir diyor. Bakın o zaman beynin sadece bir araç olduğunu ve onu yönetenin biz olduğumuzu bilmekte fayda var. Fayda var, varmak değil bakın bu fayda mevcut. Yani mevcuttur, vardır isim cümlesi arkadaşım. O yüzden evet kurallı, sonda, olumlu ama eylem cümlesi değil bir isim cümlesidir. Bu bakımdan sorumun doğru seçeneği E şıkkıdır. Altıncı soru, bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci sözcük birden fazla yapım eki almıştır. Bakalım. İç, içermek, içeren. Evet, birden fazla yapım eki almıştır. İkinci sözcük hem iyelik hem durum eki almıştır. Hal, durum ekleri, ismin i hali, e, d, den hali. Bunlar gelsin aklınıza arkadaşlar. İyelik eki bakalım. Hayatında olması, onun olması. Şuradaki iyelik ekini gördünüz. Ne kaynaştırma olmasını, neyi olmasını. Zaten ını diye bir kullanım varsa genellikle birincisi iyelik ekidir, ikincisi hal durum ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru.
Üçüncü sözcük şimdiki zaman çekimli bir fiildir. Bakalım tanımlıyor, yorum derken bakın birinci tekil şahıs ekiyle umla şimdiki zaman çekimlenmiş. Evet, çekimli bir fiildir. Dördüncü sözcük tamlayan durumunda bir isimdir. Şimdi sizin düşündüğünüz, evet tamlayan durumunda ama isim değil. Bu bir zamir arkadaşlar. Yani adıl. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği D şıkkıdır ama hem yapım hem çekim eki ÖSYM'nin son zamanlarda sorduğu soru tiplerinden. Yani bunu çok sık kullanıyor. O yüzden buna bakmakta fayda var. Düşten düşünmek, düşünmekten düşündük, dık dik sıfat fiil eki yani fiilden isim yapım ekidir değil mi? Son hali isim olduğuna göre düşündüğünüz, sizin düşündüğünüz, bakın iyelik eki de gelmiş değil mi? Zaten sizin diye bu. Yani ikinci çoğul şahıs iyelik eki değil mi bu? O zaman bakın bu da iyelik eki, den de hal eki. Son hali isim olduğu için bakın isim çekim ekleri gelebildi arkadaşlar. Bu haliyle bu da doğrudur. Sorumun doğru seçeneği D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, 7. soru güzel bir soru olmuş. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diyor. Yazım yanlışı. Yolun karşısına geçti hızla. Bürosuna koştu. Sekreterine rahatsız edilmemesini söyledi. Telefona sarıldı. Evinin numarasını tam çevirmişti ki. Evet, şuradaki ki. Çevirmişti kiler. Bakın anlamsız oluyor. Çevirmişti ki. Zaten fiilden sonra gelen daha d'ler ve ki'ler her zaman bağlaçtır, ayrı yazılır değil demiştik değil mi arkadaşlar? Bu bakımdan yazım yanlışı var. Sıralı cümle diyor. Yolun karşısına geçti. Bakın birinci yüklemim bu. Bürosuna koştu. Bakın şimdi ikinci yüklemim de bu. Yolun karşısına hızla geçti diyebilirsiniz. Bürosuna koştu da diyebiliyoruz. Bu bakımdan sıralı cümle de var. Kaynaştırma ünsüne bakalım. Kararını derken şurada gördük. Kaynaştırma ünsü diyebilirim. Ek eylem yine çevirmişti. İkinci zaman eki bakın çevirmişti. Çevirmişti derken arkadaşlar yani idi, imiş ve ise. Fiillere gelen idi, imiş, ise yani ikinci zaman ekleri ek eylemdir. O zaman ek eylem de var. Edilgen eylem yok. Edilgen olması için L ve N ekini alması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Edilgen eylem olabilmesi için. Mesela açmak etkendir. Açılmak edilgendir değil mi? Yani böyle bir şeye bakacağız. Bu sadece rahatsız edilmek, etmektir, edilmemesini söyledi diyor. Evet, burada var ama bu eylem değil. Bakın edilmeme. Şuradaki isim fiil ekini gördünüz. Yani bu fiilden isim yapım ekidir. Bütün fiilimsi ekleri. Hatta sonunda onun edilmemesi derken iyelik ekini neye kaynaştırma? İ, hal ekini de almıştır. Bakın iyelik ve hal eklerini. Bu bakımdan sorumun doğru seçeneği B şıkkı olur. Güzel bir soru olmuş.
Evet arkadaşlar, 8. soru, bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yüklemler edilgen çatılı eylemlerdir. L ve N eklerine dikkat edin. Yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri. Başlamaktan başlanmış. Bakın okumaktan okunmuş derken evet fiiller edilgen çatılıdır. Unvan sıfatına yer verilmiştir. Paşa, bey, hanım gibi ifadeler unvan sıfatıdır. Tamlayan adıl olan isim tamlaması vardır. Bunun üzeri derken bakın tamlayan adıl. Miktar zarfı kullanılmıştır. Bunu bulamadım. Dolayısıyla sorunun doğru seçeneği D şıkkıdır ama fiilden isim yapamam ekini söyleyelim. Görmekten görülmek, görülme. Fiilden isim yapım ekidir. Bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Burada da isim fiil vardır. Bakın sonunda da ne gelmiştir? İsim çekim eklerinden hal eki gelebilmiştir. Bu bakımdan sorumun doğru seçeneği D şıkkıdır. Evet, 9 ve 10. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız diyor soru kökünde. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi ögeleri ve ögelerinin sıralanışı yönüyle özdeştir? Hümanizma ruhunu anlama ve duymadaki ilk aşama. Bir daha okuyayım. Hümanizma ruhunu anlama ve duymadaki ilk aşama. Yani hümanizma ruhunu anlama ve duymadaki ilk aşama, insan varlığının en somut anlatımı olan sanat yapıtlarının benimsenmesidir. Bakın, insan varlığının en somut anlatımı olan sanat yapıtlarının benimsenmesi. İnsan varlığının en somut anlatımı olan sanat yapıtlarının benimsenmesi. Burayı ayıramam, kelime grubu. Benimsenmesidir. Ek eylem almış. İnsan varlığının en somut anlatımı olan sanat yapıtlarının benimsenmesi olan nedir? Hümanizma ruhunu anlama ve duymadaki ilk aşama. Yani burayı özne ve yüklem olarak aldık. Sanat dalları içindeki edebiyat. Nasıl edebiyat? Sanat dalları içindeki edebiyat. Bakın zaten sıfat yapan ki'yi de gördünüz. Burayı da bölemiyorum. Düşünce ögeleri en zengin olandır. Düşünce ögeleri en zengin olan değildir diyebiliyorum. Bakın ek eylem. Peki düşünce ögeleri en zengin olan. Burada bir kelime grubu bakın olana etki ediyor. Düşünce ögeleri en zengin olan ne? Sanat dalları içindeki edebiyat. Dolayısıyla bu da özne ve yüklemdir. Sorumun doğru seçeneği 1 ve 2 olur. Öğelerinin sıralanışı yönünden özne ve yüklem olurlar arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman zaten şurada D var. Bu genellikle hal eki olduğu için yer tamlayıcısıdır. Bu olamaz. İşte çeviri etkinliğini biz bu bakımdan önemli ve uygarlık davamız için bakın zarf veya edat tümleci gibi değerlendirmem gerekir. Hemen göz ucuyla baktığım zaman yani sorumun doğru seçeneği A şıkkı olur gençler.
Evet arkadaşlar, 10. soruyla devam ediyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede sıra sayı sıfatı kullanılmıştır diyor arkadaşlar. İlk aşama derken bakın burada ilk, birinci ve ikinci anlamına gelen ilk, orta, son ifadelerine dikkat edin. Bunlar sayı sıfattır. Bu doğrudur dolayısıyla. İkinci cümlede eylemsi ek eylem alarak yüklem olmuştur. Eylemsi baktığımız zaman zengin olandır dediğiniz zaman olan eylemsidir, olan değildir diyebiliyorsunuz. Bakındır ek fiildir, ek eylemdir ve yüklem olmuştur. Üçüncü cümlede bağlaç nesneleri bağlamıştır. Üçüncü cümleye bakıyorum, bağlaçları buldum. Nesneleri mi bağlamış bakalım. Bir ulusun diğer ulusların edebiyatlarını kendi dilinde ve düşüncesinde yinelemesi için zeka ve anlama gücünü o yapıtlar oranında artırması, canlandırması gerekir. Gerekli olan ne? Zeka ve anlama gücünü o yapıtlar oranında artırması. Bakın ve canlandırması. Burası özne. Burada özne kelime grubu içindeki parçaları, tamlayanları bağlamış. Bakın. Şurada da yine yinelemesi için gerekir. Edat tümleci ya da zarf tümleci içindeki parçaları bağlamış. Bu bakımdan nesneleri bağlamamış. Sorumun doğru seçeneği C'dir ama özne zamir türünde mi bakalım dördüncü cümlede. İşte çeviri etkinliğini biz bu bakımdan önemli ve uygarlık davamız için etkili sayıyoruz. Kim? Biz. Evet. Özne zamir türündedir. Basit çekimli eylem vardır diyor. Sayıyoruz. Saymak, sayıyoruz derken bakın basit çekimli bir eylemdir. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği C'dir arkadaşlar.